Değerli arkadaşlar, bu yayınımızda Saff suresinin 14. ayetindeki birkaç farklı çelişkinin üzerinde duracağız. Bu ayette Allah'ın yardıma ihtiyacı olduğundan bahsediliyor. Allah'a yardım edin, Allah'ın yardımcıları olun deniliyor. Bu zaten bir çelişkiyi barındırıyor. Daha önce Allah'ın yardıma ihtiyacı olmadığından bahseden ve yardıma ihtiyacı olduğundan bahseden farklı ayetlerin analizlerini yapmış, birbirleriyle nasıl çeliştiklerini açık bir şekilde ortaya koymuştuk. Bugün de bu hususa kısaca değineceğiz ama bu ayetteki farklı bir çelişki daha gün yüzüne çıkıyor ve bu çelişki esasında reformistlerin, Kur'an Müslümanlarının savunusu açısından çelişki barındırıyor. Yani onların düşünce sistemi açısından çelişki barındırıyor. Buna da değineceğiz. İlk önce ayetimizi okuyalım. Saff suresinin 14. ayetinde şöyle deniliyor. Ey inananlar! Allah'ın yardımcıları olun. Hani Cenab-ı Allah'ın yardıma ihtiyacı yoktu? Hani o hiçbir şeye muhtaç değildi, ne doğmuştu ne doğurulmuştu vesaireydi. Bakın Allah'ın yardımcıları olun diyor. Ve örnek veriyor. Nasıl ki İsa da havarilere benim için Allah'a yönelik yardımcılar kimlerdir diye sormuştu da havariler biziz Allah'ın yardımcıları diye karşılık vermişlerdi. İsrailoğullarının bir kesimi inanmış, bir kesimi de inanmamıştı. Biz inananları düşmanlarına karşı güçlendirdik vesaire. Şimdi burada söylediğim gibi iki farklı çelişki var. Birincisi, Allah'ın yardıma ihtiyacı olmadığı hadisesinin bu ayetle diğer birçok ayette olduğu gibi saf dışı kalması hadisesi. Mesela Ankebut suresindeki bir ayette Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığı açık bir şekilde belirtilir. Bu ayeti de ekrana veririm, okumuş olursunuz. Ama burada görüyoruz ki Allah'ın yardımcıları olun diye Allah inananlardan, müminlerden destek istiyor. Burada havariler örneğini vererek de böyle seçkin, önemli kişilerin, İslam dinindeki yetkin kişilerin kendisine yardımcı olması gerektiğini belirtmiş oluyor. Birinci çelişki söylediğimiz gibi Allah'ın yardıma ihtiyacı olmadığını belirttiği halde birçok ayette bu gibi ayetlerde yardım istemesi hususu. İkinci çelişki kısmı, bildiğiniz gibi Kur'ancılar, reformistler Allah'ın hiçbir aracıya ihtiyacı olmadığını belirtirler. Hatta birçoğu peygamberi de aradan çıkartırlar. Sadece Kur'an'a uyarlar. Yani Kur'an'da ne yazıyorsa biz onu kabul ederiz. Efendim peygamber şunu demiş, bunu demiş vesaire. Zaten onun hadislerinin çoğu üfürmedir, uydurmadır. Biz bunları kabul etmeyiz. Peygamberin dışındaki hiçbir alimi, sahabeyi, onu bunu zaten kabul etmeyiz. Sadece Allah'ı kabul ederiz diyorlar bildiğiniz gibi. Fakat burada Allah diyor ki Allah'ın yardımcıları olun ve örnek veriyor. İsa'nın havarilerinden örnek veriyor. Onların nasıl aracılar olduğunu, Allah'a nasıl yardım ettiklerinden bahsediyor. Peki bu durumda nasıl oluyor da İslam dininde aracı hususu şirk olmuş oluyor, küfür olmuş oluyor. Allah'ın yardımcıya, aracıya ihtiyacı olmamış oluyor. Bu ayet bunu yalanlamıyor mu? Bu ayeti nasıl kıvıracaksınız? Bakın şunu demiş olsanız anlarım. Bazı insanlar Allah'ın dinine yardım hususunda yardımcılar olarak kendilerine uyulacak aracılar olarak görülmeyebilir. Çünkü bu kişiler güvenilmezdir, yalancıdır vesairedir. Ama bunun haricinde bazı isimler Allah'ın yardımcıları olarak, aracı olarak kabul edilebilir deseniz, yani bunları ikiye üçe ayırsanız, bu şekilde tasnif yapsanız, ha o zaman anlarız. Ama sizler diyorsunuz ki Allah'ın hiçbir yardımcıya ihtiyacı yoktur. Onun dini hususunda hiçbir aracıya ihtiyaç yoktur. Bizim için yalnızca Kur'an yeterlidir. Biz Kur'an'ı okuruz, yolumuzu buluruz. İşte bu ayet sizlerin bu düşüncesinin ne kadar tutarsız olduğunu ortaya koyuyor. Şunu diyebilirsiniz. Efendim burada inananlara sesleniliyor. Dolayısıyla bizler hepimiz esasında Allah'ın dini için aracılarız, yardımcılarız. Hepimiz onun dinini yaymaya çalışıyoruz. Kur'an üzerinden bunu yapıyoruz vesaire. Bunu diyebilirsiniz. Ama o zaman yine kendi söyleminizle tutarsız oluyorsunuz. Çünkü Allah'ın şayet hiçbir yardımcıya ihtiyacı yoksa, birinci çelişkide bahsettiğimiz üzere, hepiniz onun dinine yardım ederek Allah'ın yardıma ihtiyacı olduğunu ortaya koymuş oluyorsunuz. Bu birinci çelişki. İkincisi, şayet hepiniz Allah'ın dini hususunda aracılarsanız, Kur'an üzerinden de olsa fark etmiyor bu durum. İster Kur'an üzerinden aracılık yapın, ister hadis üzerinden. Bu sefer kendi savunduğunuz şeyle doğrudan yine çelişmiş oluyorsunuz. Sizler demiyor musunuz Allah'ın hiçbir aracıya ihtiyacı yok diye? Hepiniz aracı olduysanız bu daha büyük bir problem değil mi? Yani bir şeyi söylerken işin ucunun nereye gideceğini fark edemiyorsunuz. Kendiniz de çelişkiye düşmüş oluyorsunuz. Peki bakalım bu Saff suresinin 14. ayetinde Allah'ın yardımcıya ihtiyacı olması çelişkisine ve Allah'ın aracıları olması hususuna temas edilmiş mi? Kısaca birkaç tefsir aliminin açıklamasına bakalım. Kurtubi şöyle demiş. Yüce Allah bu ayetiyle cihat emrini pekiştirmektedir. Yani Yüce Allah İsa'nın havarilerini kendilerine muhalefet edenlere karşı üstün getirdiği gibi Yüce Allah'ın sizlere muhalefet edenlere karşı sizi üstün ve galip kılması için siz de peygamberinizin havarileri olunuz. İbn Kesir, Ebu Amr ve Nafi Allah'ın yardımcıları anlamındaki ayeti tenvinli okumuş ve şöyle demişlerdir. Çünkü ayetin anlamı sebat gösterin ve Allah'ın düşmanlarına karşı kılıç ile Allah'ın dininin yardımcıları olun demektedir. Görmüş olduğunuz üzere Kurtubi Allah'ın yardıma ihtiyacı olduğu hususunu burada tasdiklemiş. Hayır efendim, Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını biz çok iyi biliriz. Burada mecaz vardır. Böyle bir şey olamaz dememiş.
Allah'ın yardıma ihtiyacı olmadığından bahseden ayetlere örnek vermemiş. Tabi burada savaştan bahsedildiği için bazı reformistler ayeti bu açıdan kıvırmaya çalışabilir. Bakın burada savaştan bahsediyor. Allah'ın dinini yayma hususunda emri bil maruf, hocalık bilmem nelik yapmaktan bahsetmiyor. Savaş durumundan bahsediyor. Dolayısıyla buradaki aracılık efendime söyleyeyim sizin kastettiğiniz türden aracılık değildir diyebilirler. Alakası yok. Günümüzde Allah'ın dini için savaşmayı, cihat etmeyi söyleyen, belirten birçok farklı hoca, şeyh, örgüt, cemaat var. Sizler bunlara da karşısınız. Bunları da tekfir ediyorsunuz, bunları da dışlıyorsunuz. Savaş yok diyorsunuz bu dinde. Görmüş olduğunuz üzere cihat için burada Allah'a yardım edin diyor Cenab-ı Allah. Demek Allah'ın bu açıdan da ortaklara, aracılara ihtiyacı var ki burada yardım istiyor. Siz bunu da reddediyorsunuz, bunu da kabul etmiyorsunuz. Ne savaş hususunda ne dini emirlerin yayılması hususunda Allah'ın dininde aracıya gerek olmadığını, sadece bütün inananların Kur'an'ı okuyarak doğru yola ulaşacağını, bunun haricinde herhangi bir savaşın bir şeyinde İslam dininde vuku bulmadığını, sadece savunma için bunların yapıldığını iddia ediyorsunuz. Haliyle burada yine tutarsız bir konumda kalmış oluyorsunuz. Bakalım Kurtubi devam eden kısımlarda Allah'ın yardıma ihtiyacı olduğu hususunu kıvırmış mı? Burada bir ton farklı görüşe yer vermiş. Ebu Ubeyde göre şöyledir, bilmem kime göre böyledir. Buradan yine Kur'an'daki hiçbir ayetin tek bir anlamı olmadığını, yorumcuların farklı farklı yorumlar yaptığını, Kur'an'ın apaçık olduğu iddiasının havada kaldığını görmüş oluyoruz. Mamer dedi ki Allah'a hamdolsun bu gerçekleşmiştir. Yani onlar Allah'a yardımcı olmuşlardır. Bunlar 70 kişidir vesairedir. Demek ki görmüş olduğunuz üzere Allah'ın yardım aldığını onaylıyorlar, tasdikliyorlar. Bunların Kureyş'ten olduğu söylenmiştir vesaire. Yani ben burada Kurtubi'nin yardım hususunu kıvırdığını göremedim. Bakıyorum aşağıya doğru indim. Buradaki yardım mecazdır falan ki mecazdır dese bile bu bir şey ifade etmiyor. Mecaz olmadığı açık yani bunun bariz. Doğrudan yardım istiyor yani nasıl mecaz diyerek bunu kıvırabilirsin ki? Yardım istiyor ama göstermelik yani aslında istemiyor. İstermiş gibi yapıp topu müminlere atıyor falan yani. Ne diyeceksiniz burada? Nasıl kıvıracaksınız? İstiyor işte kardeşim. Taberi'ye bakalım o ne demiş? Ayet-i kerimede sahabilere Resulullah'ın yardımcıları olmaları emredilmektedir. Yani sahabilere. Medine'nin yerlileri gerçekten Resulullah'a yardımcı olmuşlardır. Katade bu ayeti izah ederken diyor ki bu ümmetten de Allah'ın dinine yardımcılar bulundu. Onlar Allah'ın kitabını hakim kılmak ve hukukunu tatbik etmek için cihat etmişlerdir. Taberi diyor ki Akabe biatında Ensardan 72 kişi Resulullah'a biat etmiştir. Müşrikler ise onlara demişlerdir ki siz bu adama biat etmenin ne demek olduğunu biliyor musunuz? Sizler böyle yapmakla bütün Arapları boyun eğdirinceye kadar savaşmak için söz veriyorsunuz vesaire vesaire. Yani Taberi de burada Allah'ın yardım aldığı hususunu tasdiklemiş.
Ve Allah'ın dinine yardım etme hususunda aracıların olması gerektiği hususunu da tasdik etmiş. Zaten Kur'ancılar Kurtubi'ymiş, Taberi'ymiş, Buhari'ymiş, bilmem kimmiş hiçbirini takmıyorlar. Hepsini çöp tenekesine atıyorlar. Onlara göre sadece kendi kafalarında kurguladıkları Kur'ani bir İslam anlayışı söz konusu. Ama İslam geleneğine, Kur'an'a, İslam'ın gerçeklerine baktığımızda böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü bu dinlerin tabiatıyla çelişmiş olur. Dinleri yürüten, büyüten, geliştiren insanlardır, aracılardır. Onlar yoksa zaten sen tek başına Kur'an'a bakıp da efendim dinimi yaşayayım derse o din kalmaz zaten, yok olur. Bakmayın günümüzde bazı ülkelerdeki efendime söyleyeyim bazı rahat, özgür sistemler sebebiyle siz bunları icra edebiliyorsunuz. Ama eskiden bu durum öyle değildi. Eskiden ben Kur'an'ımı okurum, kendi dinimi yaşarım deseydi millet, İslam çoktan tuzla buz olmuştu. Gerçekler acıdır. Evet arkadaşlar, Taberi de kısaca burada Allah'ın yardım aldığını onaylamış, tıpkı Kurtubi gibi. Bugün bu hususun üzerinde durmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.